Aa, yerlerde araba yolu var. Ne kadar güzel. Ve Yusuf'un bir sürü oyuncağı var. Yusuf ne yapıyorsun?
Araçlarımla oynuyorum. Anneciğim, korkunç ev gelmiş.
Eyvah! Yusuf korkunç. Ya bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu da yeni mi çıktı?
Evet. Anneciğim çabuk koltuğun tepelerine çıkalım.
Çabuk, çabuk, çabuk. Eyvah geliyor.
Çabuk tepelere çıkalım.
Geliyor, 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 geliyor.
Tepelere çıkalım.
Yusuf, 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 Yusuf.
Tepelere çıkalım.
Eyvah, eyvah buralara geliyor bu. Ne yapacağız Yusuf biz şimdi?
Bilmiyorum, kapana kısıldık.
Eyvah Yusuf, koltuğun tepesinde mi duracağız biz böyle hep?
Evet.
Eyvah Yusuf.
Galiba böyle hep kalacağız.
Eyvah Yusuf şu oyuncakların orasından fil al da at.
Olamaz.
Fil al da at ona.
Sopayı alayım, sopayı alayım.
Hayır hayır, fil al, fili. Fil al, fil al, fil al.
Olmazsa sopayı atarım.
Fil al. Al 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 al. At şuna, at gitsin. At üstüne Yusuf.
Al.
Al sana. Gitti mi dersin?
Evet galiba.
Bakalım yavaş yavaş bakalım gitti mi? Gitmiş ya, sonunda gitmiş.
Oh be, sonunda filden korktu, kaçtı gitti.
Sonunda gitmiş. Evet hadi inebiliriz aşağıya. Hadi inelim Yusuf.
Oh be, kurtulduk anne.
Kurtulduk ya. Bu ne Yusuf böyle ya?
Evet. Örümcek bir de.
Örümcek gibi değişik bir ev geldi değil mi?
Evet.
Ben çok korktum Yusuf. <laughs> Ama gitti.
<laughs>
Korktu. Filden korktu gitti. Aferin çak oğluma.